Merhabalar, bugünkü sorumuzda dördüncü dereceden denklemin özel bir çözüm yöntemini göreceğiz. Sorumuz şu: x üzeri dört eksi beş x küp artı sekiz x kare eksi beş x artı bir eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulmaya çalışalım. Soruyu ilk önce üst tarafı alıp çözmeye çalışalım. Bu gibi sorularda ilk önce biz hem sol tarafı hem sağ tarafı ilk önce bir x kareye bölelim. Bakalım ne olacak. Burayı da ve burayı da x kareye böldük. Sol taraftan başlayalım. X kare eksi beş x artı sekiz eksi beş bölü x artı bir bölü x kare eşittir sıfır denklemine ulaştık. Düzenleyelim. X kare ile bir bölü x kareyi düzenleyelim. X kare artı bir bölü x kare. Şu ikisinden eksi beş ortak parantezine aldık. Yani x artı bir bölü x artı sekiz eşittir sıfır. Tabii ki hemen değişken değiştirme yapalım. Nasıl yapalım? X artı bir bölü x'e t diyelim. X kare artı bir bölü x kare olduğu için her iki tarafın karesini aldım ben. X kare artı bir bölü x kare artı iki eşittir t kare. Artık bildiklerimizi yerine yazalım. X kare artı bir bölü x kare gördüğüm yere t kare eksi iki eksi beş t artı sekiz eşittir sıfır denklemine ulaştık. Yani t kare eksi beş t artı altı eşittir sıfır. Çarpanları ayırırsak t eksi iki çarpı t eksi üç eşittir sıfır. Dolayısıyla diyeceğim ki t ya ikidir, t üçtür. Peki iki dediğimiz şey neydi? Yani x artı bir bölü x ya ikidir ya da x artı bir bölü x eşittir üçtür. Sol tarafı açtım. X kare eksi iki x artı bir eşittir sıfır. Yani x eksi birin karesi eşittir sıfır. Dolayısıyla kesinlikle x eşittir bir yaptı. Şimdi sağ tarafa baktım. Sağ tarafı düzenliyorum. X kare eksi üç x artı bir eşittir sıfır. Buradan bir tam sayı kök gelmez ama reel kök gelebilir mi? Hemen bakalım. Delta'ya baktık. B kare dokuz eksi dört çarpı birden dikkat ederseniz delta beş olduğu için o halde reel kök gelecektir. Bulalım. Diskriminantten yani delta'dan değil de tam kareye tamamlayıp bulalım. X eksi üç bölü ikinin karesi fazlalık olan dokuz bölü dört çıkardım. Artı bir eşittir sıfır. Dolayısıyla diyeceğim ki x eksi üç bölü ikinin karesi eşit olmalı beş bölü dörde. Her iki tarafın kök karekökünü alırsam da x eksi üç bölü iki eşittir kök beş bölü iki. Tabii ki artı eksi oldu. O halde artık cevabımıza ulaşmış olduk. Diğer kökte üç artı kök beş bölü iki, diğeri de üç eksi kök beş bölü iki olacaktır. O halde çözüm kümemizde üç tane eleman olduğunu söyleyebiliriz.